Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Telefonumuzun internet paylaşım şifresini nasıl öğrenebiliriz? Öğrenmek için iki yöntemimiz var. Bunlardan birincisi, ekranımızı kaydırdık. Burada görmüş olduğunuz kişisel ortak erişim noktasına bir defa tıkladığımızda internet paylaşımını açmış oluyoruz. Uzunca bastığımız zaman da bizi şifrenin olduğu yere bu şekilde otomatik olarak getiriyor. Şifremiz burada yazıyor. Dilersek telefonumuzun ismini ya da şifremizi buradan değiştirebiliriz. İkinci seçenek, ayarlara girdik, mobil ağ dedik, kişisel ortak erişim noktası dediğimiz zaman yine aynı yere gelmiş olduk arkadaşlar. Siz de bu şekilde telefonunuzun internet paylaşım şifresini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.